Sevgili gençler, tekrardan merhabalar. Dolaşım sisteminin dördüncü dersiyle birlikteyiz. Bu dersimizde kan doku öğrenmiş olacağız. Çok uzatmadan hadi gelin biyoloji hayattır diyelim. Bugün aslında kanın içindeki kan hücrelerini öğreneceğiz gençler. Kaç çeşit kan hücremiz var? Bunların görevleri ne, özellikleri neler? Bunları öğrenmiş olacağız. Bunun için bize bir santrifüj cihazı lazım. Ne demektir santrifüj cihazı? Aslında santrifüj dairesel dönme hareketi gerçekleştirilen bir laboratuvar aletidir. Biz bir tane cam tüp alacağız. Bu cam tüpün içine bir miktar kan ekleyeceğiz. Sonra onu santrifüj cihazına bırakacağız. Santrifüj cihazın tabii ki dönme hareketine bağlı olarak yer çekiminde etkisiyle kanın içinde bulunan moleküllerden veya yapılardan öz kütlesi en fazla olan en altta, biraz daha az olan bir üstte, biraz daha az olan bir üstte, en az yoğun olan ise en üstte olacak şekilde sevgili gençler sıralanacak. En altta şöyle al yuvarları göreceğiz biz. Kırmızı renkli olan kan hücrelerini görmüş olacağız gençler. Hemen üstünde ak yuvarları görmüş olacağız. En üstte ise trombosit dediğimiz yapıları, yani kan pulcuklarını görmüş olacağız gençler. Bu trombosit dediğimiz yapılara baktığımız zaman aslında bunların gerçek bir hücre olmadıklarını göreceğiz. İleride göreceğiz gençler. Bir de ak yuvar. Yani kısacası kanın şu ak yuvar, trombosit ve al yuvardan oluşan kısmı sevgili gençler kan dokunun hücreleri. Hemen üstünde ise kanın plazma kısmı dediğimiz sıvı kısmını göreceğiz gençler ki bu yaklaşık olarak kanın yüzde elli beşini oluşturmuş olacak. Hücreler yüzde kırk beş civarına denk geliyor. Fakat bunlar ise yüzde elli beşini oluşturmuş olacak. Bu plazma dediğimiz yapıda neler var? Bu çok çok önemli gençler. Ee, Starling hipotezinde görmüştük, hatırlayın. Demişti ki kanın içinde bulunan küçük moleküller dışarıya çıkacak, büyük moleküller çıkmayacak. Dolayısıyla bu e, plazma içinde demek ki hem büyük moleküller var hem de küçük moleküller var. Birazdan bunların neler olduğunu görmüş olacağız. Kanı santrifüj ettiğimizde kanda bulunan maddeler öz kütlesine göre sıralanmış olur. Kan doku, kan plazması ve kan hücreleri olmak üzere iki bölümde incelenmiş olacak sevgili gençler. Kan plazmasına baktığımız zaman kanın yaklaşık olarak yüzde elli beşini oluşturmuş oluyor. Kan plazmasının bileşiminde ne var? Yaklaşık olarak yüzde doksan ikisi su. Monomer besinler var. Bunları açmayacağım gençler çok fazla desem de bir miktar bahsedeceğim. Glikoz, fruktoz, galaktoz, amino asit, yağ asidi, gliserol gibi. Mineraller var. Sodyum, potasyum, işte klor gibi sevgili gençler. Vitaminler var. B ve C vitaminleri, A D E K vitaminleri var. Hormonlar var. Hormonlar her zaman kana veriliyordu. Bakın sürekli karşımıza çıkmış oluyor. Antikorlar var gençler. Kanın plazmasının içinde. Bu antikorlar hücrenin içinde değil, kanın plazma kısmında olması gerekecek. Çünkü mikrop plazmayla bir yerden bir yere giderken bu akyuvarlar bu mikropla savaşmış olacak. Amonyak, üre, oksijen, karbondioksit, kreatinin, kasların yine Enerji eldesinde kullandıktan sonra oluşan moleküldü. Bilirubin dediğimiz sevgili gençler hatırlayın, safra sıvısında bulunan bir moleküldü. Heparin dediğimiz bir karbohidrat bulmuş olacak gençler. Genelde protein olarak bilinir ama bir karbohidrat. Bu heparin dediğimiz karbohidrat aslında kanın katılaşmasını önlemiş olacak. Şu an tam net ifade etmiyorum gençler. İleride göreceğiz çünkü. Histamin bazen damarlarımızın incelmesi gerekecek gençler. Bu duruma yarayacak. Ve kan proteinleri bulmuş olacak gençler. Bunlardan fibrinojen, trombojen dediğimiz kan proteinleri pıhtılaşmayı sağlayacak. Yani damar yaralanmalarında kanın dışarıya çıkması engellenmiş olacak. Albumin ve globulin ise işte şu iki protein sevgili gençler neyi oluşturacak? Bu kanın osmotik basıncını oluşturmuş olacak. Hatırladınız mı osmotik basınç? Ne işe yarıyor bu osmotik basınç? Hatırlayalım. Osmotik basınç damar boyunca sabitti değil mi? Dolayısıyla bunun etkisiyle hem süzülme oluyordu bir yerde, bir yerde de emilim dediğimiz olaylar gerçekleşiyordu. Dolayısıyla Starling hipotezinde hücrelerin besleme boşaltımı da işte bunlar sayesinde gerçekleşmiş oluyordu. Plazmanın görevlerine baktığımız zaman dokulara besin ve oksijen taşınmasını sağlamış olur. Dokulardaki karbondioksit ve diğer atık maddelerin uzaklaştırılmasını sağlar. Yani azotlu boşaltım ürünleri veya karbondioksit gibi kan hücrelerinin hareket etmesi için bir ortam oluşturmuş olur. Göreceksiniz. Akyuvarların çoğu hücre zar hareketiyle sevgili gençler, ameboid hareket diyeceğiz. Onunla hareket etmiş olacaklar ve su bu ortamı sağlamış olacak. Hormonların hedef organlara taşınmasını sağlamış olacak. Taşıdığı antikorlarla bağışıklığı sağlamış olacak. Yani vücudu mikroplara karşı korumuş olacak. Albumin, globulin proteinleri kanın protein osmotik basıncının ayarlanmasını sağlamış olacak. Fibrinojen ve trombin ya da trombojen proteinleri kanın pıhtılaşmasına görev alacak. Heparin kanın damar içinde pıhtılaşmasını engellemiş olacak. Histamin kılcal damarın genişlemesini sağlayarak onların geçirgenliğini arttırmış olacak. İleride bunların hepsine tek tek bakmış olacağız. Kan hücrelerine baktığımız zaman ilk olarak karşımıza çıkan kan hücreleri ki üç çeşit olduğunu göreceğiz gençler. Al yuvarlar, kırmızı renkli olan eritrosit dediğimiz hücrelerimiz. Burada bunun şeklini görebiliyorsunuz gençler, olabildiğince yassı, yassı olmasının sebebini birazdan göreceğiz. Kırmızı renklidir. bir milimetre küpte yaklaşık olarak dört buçuk beş buçuk milyon civarındadır. Ve ömürleri yaklaşık olarak yüz yirmi gündür. yüz yirmi gün çok kısa bir süre gelebilir ama kan hücreleri içinde en uzun ömürlü olan hücrelerden bir tanesidir gençler. Memelilerdeki al yuvarlar olgunlaştıktan sonra çekirdek ve organellerini kaybetmiş olurlar. Embriyonik dönemde karaciğer ve dalak, sonrasında ise yaşam boyunca kırmızı kemik iliğinde sevgili gençler üretilmiş olacaklar daha çok. Yaşlı al yuvarlar karaciğer ve dalaktaki Kupffer tarafından parçalanmış olacak sevgili gençler. Zaten bunların parçasından da bilirubin oluşmuş oluyordu. Sevgili gençler şöyle düşünelim. Bir al yuvar ilk oluştuğu zaman kemik iliğinde çekirdeği de var, diğer bütün organları de var. Fakat yaklaşık olarak bir on gün içinde bütün organellerini kaybedecek ve çekirdek de olmayacak, ribozom da olmayacak, endoplazmik retikulum da olmayacak, Golgi de olmayacak, koful da olmayacak, lizozom da olmayacak. Yani içinde hiç Organel olmayacak. Niye olmayacak? Çünkü olgunlaşma sürecinde ribozomlarında sevgili gençler bakın bir sürü kırmızı renkli kuarterner yapılı bir proteindir. Merkezinde demir ve o demire bağlı bir proteinden dört tane düşünün. Dolayısıyla böyle bir protein sentezlenmiş olacak. Bu proteinlerde oksijen ve karbondioksit dediğimiz gazları bağlayacak. Dolayısıyla bu şekilde bu hücrelerimiz hücrelerimize oksijen taşıyacak, alveollarımız yani. Ve o hücrelerde oluşan karbondioksiti alacak, akciğere getirecek. Dolayısıyla oksijen ve karbondioksit taşıyacak. Yani diğer bir ifadeyle solunum gazlarını taşımış olacak. O solunum gazlarını taşıyan proteinlerin merkezinde demir olduğundan kaynaklı, demir de oksijenle birleştiğinde kırmızı renkli olduğundan kaynaklı gençler, bu hücreler kırmızı renkli görünmüş olacak. Ve organlarını kaybettiği için üstten ve alttan şöyle yassılaşmış olacak. O yüzden işte bunlar şöyle yuvarlak şekilli olan hücreler değil, biraz da yassı şekli almış olacak sevgili gençler. Eritrosit dediğimiz kan hücrelerimiz. Alveolar dokulara oksijen taşınmasını ve dokulardaki karbondioksitin uzaklaştırılmasını sağlamış olacak. Kana kırmızı rengini veren hemoglobin taşımış olacak. Kanın pH'in ayarlanmasında görev alacak gençler. Bu karbondioksitle doğrudan ilişkili bir durum. Kan gruplarının belirlenmesini sağlayan antijenler de yine alyuvar zarlarımızın üzerinde bulunmuş olacak. Bir de ak yuvarlarımız var. Beyaz renkli, zaten adından anlaşılıyor gençler. Diğer bir adı lökosit. Çekirdek ve organları bulunacak bunların. Bir milimetre küpte yaklaşık olarak eğer birey sağlıklıysa, herhangi bir enfeksiyon geçirmiyorsa yedi on bin. Ömürleri yaklaşık olarak üç dört gün ama üç saatlik olanlar da vardır. Yalancı ayak oluşturup aktif olarak hareket edebilirler. Bunu da soracaklar gençler size. Bakın kan hücreleri içinde aktif hareket yeteneği olan tek kan hücreleri akyuvarlardır. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani trombosit dediğimiz kan pulcuklarıyla alyuvarlar, yani diğer bir ifadeyle eritrositlerin aktif hareketi yok. Onlar plazma nereye, kan sıvısı nereye, onlar da o sıvıyla hareket etmiş olacaklar. Akyuvarlar granüllü ve granülsüz akyuvarlar olmak üzere ikiye ayrılmış olacak sevgili gençler. Bu granül dediğimiz yapıya baktığımız zaman granül aslında buradaki o ribozomlarına vermiş olduğumuz isimdir. Daha doğrusu endoplazmik retikulumlarına vermiş olduğumuz isimdir bu. Dolayısıyla şöyle bazılarının hücrelerinde granüllü E R çok fazla bulunacak. Dolayısıyla bunlara biz granüllü endoplazmik retikulum adını vermiş olacağız. Bazılarında ise bu granüllere rastlamayacağız sevgili gençler. Granüllü akyuvarlara baktığımız zaman nötrofil, eozinofil ve bazofil olmak üzere üç çeşit olduğunu göreceğiz gençler. Nötrofil vücuda giren mikropları fagositoz. Vücudumuzda en çok fagositoz yapma yeteneğine sahip olan hücremizdir gençler. Mikrop vücuda girdi. Fagositoz ya da pinositoz dediğimiz olayla mikropları alacak, yok edecek gençler. Eozinofil vücudu parazit ve alerjik durumlara karşı korumasını sağlamış olacak. Bazofil ise heparin ile histamin salgılayacak gençler. Hemen bir yerde yazıyordur bu. Evet, heparin ve Geçini arttıran ne üretecek bakın? Histamin üretmiş olacak. Az önce bahsetmiştik zaten. Kan içinde heparin de vardı, histamin de vardı. Bunlar aynı zamanda yaralanan bölgelerde birikerek yaranın iyileşmesine ve ağrı duyusunun oluşmasına sebep olmuş olacak sevgili gençler. Granülsüz akyuvarlara baktığımız zaman lenfositler ve monositler olmak üzere iki gruba ayıracağız bunları da. Bunların çekirdekleri yuvarlak olup sinir doku hariç tüm dokularda bulunurlar. Lenfositler B lenfosit ve T lenfosit olmak üzere ikiye ayrılacak gençler. Biz bu lenfositlerle bağışıklıkta çok daha fazla uğraşacağız. Burada sadece tanımlarını bilmemiz yeterlidir. Lenfosit dediğimiz kan hücrelerinin. T lenfosit dediğimiz lenfositlerimiz sevgili gençler hücresel bağışıklıktan sorumlu olmuş olacak. Ne demeye çalışıyorsun hocam? Şunu demeye çalışıyorum. Diyelim ki vücuda bir mikrop girdi ve şekli bu olmuş olsun. Bu T lenfosit dediğimiz kan hücreleri bu mikropla kendileri doğrudan savaşmış olacak. Yani şöyle düşünelim. Zarında işte özel bir protein olmuş olsun. Bu proteinle gidecek, bu mikrobu yakalamış olacak ve orada artık ne yapılıyorsa. Bağışıklıkta daha detaylı öğreneceğimiz için burada anlatmıyorum gençler. Dolayısıyla o mikropla kendisi savaşmış olacak. Fakat B lenfosit dediğimiz lenfositlerde durum biraz daha farklı. Aynı mikrop girsin vücuda ki aradaki farkı net olarak anlayalım. Bu hücre kendisi doğrudan gidip mikropla savaşmayacak. Bu hücre gidecek, bu mikropla savaşacak proteinini hücre içinde üretecek. Bunu egzositozla kan plazmasına verecek. Çünkü mikrop kan plazmasında olacak. Kan plazmasına verdikten sonra buradaki antikor gidecek, oradaki mikropla savaşmış olacak işte. İkisi arasındaki fark bu. Ve bu antikor buradaki mikropla savaştıktan sonra, işi bittikten sonra sıvı hale gelecek ve idrarla dışarıya atılmış olacak genel olarak. Dolayısıyla o yüzden biz buna humoral bağışıklıktan sorumlu deriz. Yani sıvısal bağışıklık. Yani bu antikorlar daha sonradan sıvı hale gelecek ve idrarla dışarıya atılmış olacak. Fakat burada hücrenin kendisi doğrudan mikropla savaştığı için ona doğrudan kendisi saldırdığından kaynaklı o T lenfositlerin yapmış olduğu bağışıklığa hücresel bağışıklık, B lenfositlerin yapmış olduğu bağışıklığa da biz humoral ya da sıvısal bağışıklık adını vermiş olacağız. Bu T ve B de sevgili gençler, T timus'tan gelir. Timus'un baş harfidir. B ise Bone'nin baş harfidir. Bunlar üretildikten sonra, kemik iliğinde üretildikten sonra T lenfositler timus bezinde olgunlaşacak. Yani mikropla savaşmak kabiliyetini orada kazanacak. B lenfositler ise kemik iliğinde üretilip yine kemik iliğinde e, mikropla savaşacak olan özellikleri kazanmış olacak. Yani orada olgunlaşmış olacak diyeceğiz biz. Dolayısıyla o yüzden adı B ya da T lenfosit. Yani bu olgunlaştığı organların baş harfleri. Bunlar sarı ilikte üretilir ve aynı yerde olgunlaşmış olurlar. Bunların bir kısmı antikor üreterek mikropları etkisiz hale getirir. Antikor üreten B lenfosit hücrelerine plazma hücreleri adı verilir. Niye? Çünkü antikorlar plazmaya veriliyor.
Bazıları da hafıza hücresine dönüşmüş olur gençler. Bu önemli hafıza hücresine dönüşme. Bağışta göreceksiniz gençler, biz bazen mikroplar vücuda girdikten sonra bağışıklık kazanacağız. O mikrobu tanıyan hücrelerimiz sürekli kanımızda bulunmuş olacak. Hafıza dediği hücreler de bu hücreler. Dolayısıyla hem T lenfosit hem de B lenfosit hafızaya dönüşüyor. Bunda problem yok. Bunu sorabilirler size. Ama içlerinde B lenfositler plazma hücreleri adını almış oluyor aynı zamanda. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu T lenfositlere plazma hücresi diyemiyoruz. Niye diyemiyoruz? Çünkü bunların plazma salgıları yok. Evet, ikinci granülsüz akyuvar çeşitimiz ise monositler. En büyük akyuvarlar olup çekirdekleri fasulye tanesine benzer. Bunlar mikropları fagositoz ile hücre içine alıp yok eder. Aynı zamanda yaşlı hücrelerin parçalanmasını sağlar. Özellikle karaciğerde. Bunların bir kısmı kılcal damar dışına çıkarak doku sıvısına geçer ve makrofaj hücrelerine dönüşmüş olur. Bağ dokudan hatırlıyor olmanız gerekiyor gençler. Bağ dokuda makrofaj dediğimiz, demiştim orada biraz değinmiştim bu konuya. Kanın dışına çıkmış olan kan hücreleridir demiştim hatırlarsanız. Dolayısıyla burada karşımıza çıkıyor. Üçüncü kan hücremiz ise kan pulcukları, trombositler. Bunlar gerçek bir kan hücresi değil. Önce buna dikkat etmek gerekir. Renksiz ve çekirdeksizdirler. bir milimetre küpte yaklaşık olarak iki yüz elli. Az önce akyuvarlar için şunu söylemiştik hatırlarsanız. Sağlıklı bir insanda işte sekiz on bindir. Ama enfeksiyona bağlı olarak bunların sayısı hem alyuvarları hem de kan pulcuklarını geçebilir gençler. Dikkat etmemiz gerekiyor. Ömürleri yaklaşık olarak yedi gündür. Bunlar kırmızı kemik iliğinde yaşlı alyuvarlar parçalaması sonucunda oluşurlar. Kanın pıhtılaşmasında görev alacaklar sevgili gençler. Kanın pıhtılaşmasında birazdan göreceğiz zaten. Kanın pıhtılaşma mekanizması yine sizi bir miktar yoracak olan bir mekanizma sevgili gençler. Bir miktar bilmemiz bizim için aslında yeterli. Yani mekanizmayı tamamen harfi harfiyen öğrenmek yerine buradaki işte işleyişi nasıl olduğunu bilmemiz, yani bundan çıkaracağımız sonuç sevgili gençler bizim için yeterli olmuş olacak. Şimdi pıhtılaşma demek ne demek? Kanın damar dışına çıkmasının engellenmesi demek gençler. Tam olarak bu. Şöyle bir damarımız olsun varsayalım. Varsayalım ki buradaki damarımız zedelenmiş oldu ve delindi. Ve ne olacak buradan? Kan dışarı akmış olacak. Şimdi yaralanma durumunda dokular zedelenir ve kılcal damar dışına kan akışı, kanama olmuş olur. Zedelenen doku ile kan pulcuklarından tromboplastin enzimi salgılanmış olur. Ne olur bakın, buradaki kanın bir şekilde durması gerekir. Burada kan pulcukları şekli dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama şöyle yıldız şeklinde olan hücrelerdi gençler kan pulcukları, trombositler yani şöyle yıldız şekli olan hücrelerden oluşmuştu. Bir de kanımızın içinde fibrinojen dediğimiz bir ip düşünün ama yumak şekilde düşünün. Bu şekilde olan bir protein var. Zedelendiği zaman damarımız bu zedelenen dokulardan ve trombositlerden, yani kan pulcuklarından, bu yıldız şekli olan hücrelerden ne salgılanacakmış bakın, tromboplastin diye bir enzim salgılanmış olur. Bu tromboplastin enzimi salgısı için mutlaka kalsiyuma ihtiyaç var tabii ki.
Bu enzim salgılanır ve burada kan plazmasında karaciğer tarafından üretilmiş olan protrombin ya da trombojen ki isimle göreceksiniz bunu. Trombojen. Kalsiyum ve K vitaminiyle aktif olan trombin enzimine dönüştürülmüş olur. Bu bir enzim. Sonra bu protrombin trombine dönüştükten sonra karaciğerden yine yumak şeklinde gelen fibrinojen proteinini neye dönüşmüş olur? Bakın fibrine. Fibrin ne demek? Açılmış olan iplik şeklinde. Şöyle. E bu protein şöyle açılmış olur. Tabii açıldığı için ne olmuş olur? Açıldığı için şöyle kan akarken gelir burayı kapatır bir süzgeç gibi. Gelen kan pulcuğu buraya takılır. Gelen kan pulcuğu buraya takılır. Kan hücreleri buraya takılır. Takıldıktan sonra şuradaki epitel doku hücreleri bölünür. Bölünerek burayı onarmış olur gençler. Biz buna kanın pıhtılaşması deriz. Tromboplastin kalsiyum iyonları etkinliğinde çeşitli enzimlerle birleşerek trombokinaz enzimini oluşturmuş olur. Trombokinaz enzimi kanda bulunan protrombini yani trombojeni kalsiyum iyonları ve K vitamini ile birlikte trombin enzimine dönüştürmüş olur. Trombin kalsiyum iyonları etkinliğinde fibrinojeni fibrin adı verilen pıhtıya dönüştürmüş olur. Pıhtı kılcal damarın hasar gören bölgesinde birikerek kanamanın durmasını sağlamış olur. Kan pıhtılaştıktan sonra pıhtının üstünde biriken sıvıya serum adı verilmiş olur sevgili gençler. Notumuz var bir tane. Diyor ki protrombin ve trombojen proteinleri karaciğer hücre tarafından üretildikten sonra kana verilmiş olur. Serumda protrombin ve fibrinojen proteinleri bulunmaz. Zaten bunlar çöktükten sonra kalan kısmına biz serum demiştik. Kanın damar içinde pıhtılaşmasını karaciğerin üretip kana verdiği heparin adı verilen molekül engellemiş olur. Bu zaten daha önce bildiğimiz şeylerdi gençler. Konunun bu bölümüyle ilgili ÖSYM'nin son sekiz yılda sormuş olduğu iki tane soru varmış. İnsanın olgun alyuvar hücrelerinde olaylarından hangileri gerçekleşmez diyor. Ne bilmemiz gerekiyordu bu hücrelerle ilgili? Hiçbir organelleri yoktu. Olgun alyuvarlardan bahsediyorum. D N A sentezinin olması için çekirdeğe ihtiyaç var. Çekir-, çünkü D N A çekirdektedir. Dolayısıyla böyle bir şey olmaz. Endositoz yapabilir mi? Hayır. Endositoz, fagositoz, pinositoz akyuvarlar mikropları yakalarken yapıyordu. Bunların öyle bir şey yok. Oksijeni solunum yapar mı? Hayır. Niye? Çünkü mitokondri organına ihtiyaç var ökaryotlarda oksijeni solunum yapılması için ama olgun alyuvar hücrelerinde bu organ olmadığı için olmaz. Difüzyon canlı cansız bütün her yerde ger- gerçekleştiğinden kaynaklı bu olay gerçekleşebilir gençler. O yüzden cevap bir, iki ve üç olmuş olur. Bir sonraki sorumuzda diyor ki insan dolaşım sisteminde yer alan damarlar ile ilgili diyor ki hangisi yanlıştır? Atar damarlarda kan basıncı diğer damarlardakine göre daha yüksektir. Doğru mudur? Niye hocam? Çünkü kalbe daha yakındı. Toplar damarlardaki kan akışı da kılcal damarlardan daha yüksektir diyor. Doğru mudur? Evet. Niye hocam? Çünkü kılcal damarlarda Madde alışverişinin yeteri kadar olması için ne olması gerekiyordu? Kanın uzun süre orada kalması gerekiyordu. Bu da doğrudur. Damar çeşitleri arasında en fazla toplam yüzey alanına sahip olan damarlarımız dünyanın etrafını birkaç tur döneniriz diye bir inanış var biliyorsunuz. Evet, doğrudur arkadaşlar. Toplar damarların damar çapı atar damardakilerin daha büyüktür diyor. Doğrudur. O yüzden en çok kan buradaydı hatırlarsan. yüzde yetmiş kanımızın yüzde yetmişi toplar damarların içinde. Kılcal damarların duvarında bağ doku, kas doku ve endotel bulunmuş olur diyor. Hayır. Niye? Çünkü bu damarlarda sadece tek katlı yassı epitel örtü vardı. Düz kas tabakası yoktu. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.
See things on motion, all that good emotion.